Bugün sizlerle browni tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz 4'te 3 su bardağı beyaz şeker, yarım su bardağı esmer şeker, 30 gram kadar kakao, 1 su bardağı un, 120 gram tereyağı, 2 adet yumurta ama buradaki büyük boy, eğer küçük ise yumurta 3 adet kullanmamız gerekir. 200 gram bitter çikolata, 1 çay kaşığı tuz. Browni için ilk önce tereyağımızı erittik. Bayağı sıcak oldu. Şimdi bitter çikolatalarımızı içine atıp karıştırarak eriteceğim. Bu arada isterseniz, arzu ederseniz sıcak su üzerinde bu çikolataları benmari usulü de eritebilirsiniz. Biz bu şekilde tercih ettik şu anda. Karıştırarak çikolataların erimesini sağlıyorum. Bitter çikolatalarımızı tereyağı içinde tamamen erittik. Hiç kalmadı. Şu anda hala sıcak ve soğutmak için bir kenara alıyorum şu anda. Beyaz şeker ve esmer şekeri çırpma kabına aldık. Üzerine de 2 yumurtamı ilave ediyorum. Ve mikser yardımıyla çırpacağım. Şeker ve yumurtaları çırpmaya başlıyorum. Şekerle yumurtamızı çırptık ve tereyağında erittiğimiz çikolatalarımızı da ilave ediyoruz üzerine. Soğudu bu arada, soğuması gerekiyordu, soğudu. Tamamen hepsini ilave ediyorum şekerli karışımıma. Ve mikserle kısa bir süre homojen hale getirmek için çırpıyorum. Karışımımıza tuzu ilave ediyoruz ve yine mikserle çok kısa bir süre karıştıracağım. Kalan malzemelerimiz un ve kakaoyu da eleyerek karıştırma kabımıza dökeceğim. Karışımımıza un ve kakaoyu da eledik. Şimdi spatul yardımıyla alt üst ederek mikser kullanmadan homojen bir hale getireceğiz karışımı. Browni için kalıbımızı hazırlıyoruz. Şöyle bir yağlı kağıt serdim. Buruşturuyorum ki daha kolay o rulo şekli kalmasın, kolay serebileyim kalıba diye. Bu şekilde kolay çıkarabilmek amaçlı iki parça yağlı kağıt kullandım. Şu şekilde. Şu anda artık kalıbımız hazır. Karışımımızı içine tamamen boşaltacağım. Brownie'yi kalıbımıza güzel bir şekilde yaydık. 180 derecelik fırında yarım saat süreyle pişireceğiz. Brownie'yi fırından 30 dakika sonra aldık. Kürdan testi yaptık. Kürdanımızın hafif ıslak çıkması gerekir. Biz o şekildeyken aldık. Kolay çıkarabilmek için kağıtlarımızı koymuştuk. Bunu da bu şekilde alıyorum. İstediğimiz şekilde servis yapabiliriz. Afiyet olsun.